Kahvaltı yapmadım abi. Kayıtta mıyız kardeş? Tamam. Action yani. Tabla salatanın güzelliğine bak. Şimdi bak bu tabla salata kardeş. Nar eşkisi, reyhanı, maydanozu, soğanı. Ne yapıyorlar? Büyük tabaklarda altını ice bag'de marulla yıkıyorlar. Havuçla dolduruyorlar. Üstüne de birazcık bundan koyuyorlar kardeş. Bak bizde o yok. Buradan bile anlayın biz yani. Altını doldurmak falan <laughs> yok yani. Tabla salata direkt. Ha öyle meze odaklı da olmayın. Ben normalde meze de çekmeyecektim videoda da. Şimdi yiyeceğiz diye koydum. Artık yeriz yani. Bak mesela bizim Adana full kuzu. Renginden belli olur. Danayla yapıyorlar. Dana simsiyah olur. Kara olur. Lan ekmek yasak diyorlar da kardeş ekmek de şimdi koktu.
Ekmek güzel olmuş abi. Kağıtları ben de kaldım.
Zaten dünyanın insanı huzur veren kokulardan bir tanesi ekmek kokusuymuş. Taze ekmek kokusu. Bizim burada ekmek pişerken bir denk geliyor yani. Bir şeyin kokusu daha var da neydi la? Yağmurdan sonraki toprak kokusu. Üçüncüyü hatırlamadım. Şuradan yoğurtla çıkayım la. Ezmeyle falan. Ezmemize bak, rengine bak, rengine. İyi mi böyle? Buradan da telefonla bakıyor. <laughs> Parlıyor. Ezmenin malzemesi ayrı geliyor bize halden. Biz bu arada halimize kadar kendimiz yaparız. Malı kendimiz seçeriz yani. Oo.